Miran yavaş yavaş. Uyudu çocuk. Uyanmasın şimdi, daha yavaş salla. Çay?
Bundan sonra böyle Reyyan Hanım. Öyle ata binip kılıç kuşanmak, salıncakla gökyüzüne uçmak, dağlarda tepelerde dolanmak yok. Sakin olacaksın ki çocuğumuz da sakin büyüsün.
Bunların çocuğu sakin olacak ha. Bunların ikisinin kanı damarlarında dolaşacak, sakin olacak.
Ben sana bir şey söyleyeyim. O var ya adım atmaya başlasın Midyat'ın damlarında dolaşır.
Ay vallahi benim içim kıyıldı böyle.
Yavaş. Yavaş mercimeğime dikkat.
Ne yavaş Miran, adım attım zaten.
Mercimeğe dikkat. Mercimeğime dikkat.
Yürüyebilir miyim biraz? Var mı ona izin?
Yavaş ama yavaş yürü.
Ben de geleyim Reyyan. İnsan açık havada bile olsa hava değişimine ihtiyaç duyuyor.
Gel gel yürüyelim. Heyecan olsun azıcık.
Odun kır. İyi geliyor.
Harbiden odun bitmiş ha. Ben biraz odun alıp geleyim.
Torun olacak annem. Keşke sen de burada olsaydın.
Azize Hanım'ı görmeye gittim. Ona her şeyi anlattım. Hazar'ı sevdiğimi. Ne? Dilşah ne yaptın sen? Şşt yavaş. Sessiz olsana annem duyacak. O ne dedi peki? Umurunda bile olmadı. Korkuyorum Ayla. Bu kadın yakamızı bırakmayacak.
Ne oldu kızım? Niye bağırıştınız öyle?
Yok bir şey Şükran teyze. Şarkı dinliyorduk. Ay Dilşah ya. Yanlış bir yerine mi bastım ben bunu? Niye çalmıyor? Nereye basayım?
Doğruydun. Seviyordunuz birbirinizi. Sen ayırmadın anamla babamı. Aziz Aslan Bey.
Sizi ayırdı.
Unutma beni, unutama beni.
Of.
Sevişirken, öpüşürken, yapayalnız dolaşırken, unutmaya çalışırken, unutama beni, unutama
Bir yol göster bana. Ben bilmiyorum ne yapacağım. Sıkıştım kaldım. Bir yol göster bana.
Serinledi vallahi hava.
beni. Sevişirken, öpüşürken, yapayalnız dolaşırken, unutmaya
Biz sizi yalnız bırakalım.
Gel.
çalışırken, unutama beni, unutama beni.
Reyyan, şimdi öyle bir mücadele var ki. Çok zor. Çok zor. Çok zor.
Biliyorum. Biliyorum. Ama bak bana inan. Bir an olacak. Mücadelelerin hepsi kendiliğinden bitecek.
Merhaba Hazar. Sen askere gittiğinden beridir bu kaseti dinliyorum. Sanki yanımdaymışsın gibi. Ama yanımdasın zaten. Ben aslında mektup yazacaktım. Öyle verecektim bu haberi ama sonra vazgeçtim. Benim sesimden duy istedim. Hazar, bizim bir bebeğimiz olacak. Cinsiyetini bilmiyorum. Daha çok küçük ama içime doğuyor. Erkek olacak. Adını Miran koyacağım. Kız olursa da sen koy.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.